Bu şartlarda çok zor. Olmuyor.
Sarışın, çöz şu işi. Kurtar o çocuğu babalar.
Emredersiniz komutanım. İlyas.
Tamam mı he? En azından biraz zaman kazanmış olalım.
Hayır komutanım. Kurşun çok derinde. Bu şartlarda çıkartamam. Şu an sadece ateşi düşürebildim.
İlyas, bir yolu olmalı ha. Bir yolu vardır.
Maalesef komutanım. Eğer biraz daha kurcalarsam enfeksiyonun bütün vücuda yayılma riski artacak. Yarayı hemen kapatmam lazım. Ve acil hastaneye götürmemiz gerekiyor.
Alper, aslanım. Sık dişini ha. Sık dişini kardeşim benim. Çıkaracağız seni buradan. Hadi.
Bektaş mevziine geç. Sol taraftan yaklaşıyorlar. Yaklaştırma babalar.
Komutanım sen dön. Allah kahretsin.
Sen git, biz onunla ilgileniriz.
Biz yarasını sararız. Sen onların yanına git. Biz buradayız, hadi.
Hadi. Tamam sağ olun. Gerekli her şey çantada var. Geleceğim ben hemen.
Komutanım, bunların niyeti ne ya? Sağımıza solumuza sıkıp duruyorlar.
Niyet belli Çekiç. Bizi sağ ele geçirmeye çalışıyorlar.
Sağ ele geçirmeye çalışıyorlar.
Sarışın, Alper'in durumu nasıl?
İyi değil komutanım. Bacağını kaybetme riski var. Ayrıca enfeksiyon bütün vücuduna yayılmaya başladı.
İlyas, o çocuk kurtulacak. Ne yap, ne et bir yolunu bul. Anladın beni babalar. O çocuk kurtulacak.
Komutanım burada yapabileceğim her şeyi yaptım. Sadece biraz zaman kazanabildik. Ama acil hastaneye gitmesi gerekiyor.
Allah'ın belası. İt sürüsü.
Uğraşın bakalım biraz daha, uğraşın. Son çırpınışlar da başladı ha. Kıvama geldiniz artık. Bir konuşalım bakalım sizle. Eğit. Adamlar ateş kessin, bana da megafonu ver.
Tamam Şiyar.
Ateş kes!
Niye ateş durdu?
Anlarız şimdi Çekiç baba. Kılıç dikkatli olun.
Asker! Beni dinle! Ben Güney Bölge Sorumlusu Şiyar. Sizinle örgütüm adına konuşuyorum. Hayatta kalmanız için size bir şans vereceğim. Silahlarınızı bırakın, teslim olun. Adam çok. Buradan sağ çıkmanız imkansız. Teslim olun, hayatta kalın.
Lan dingil! O üstüne bastığın kayaları monte ederim lan sana! Kimsiniz lan siz? Dinle beni şimdi. Atalar ne demiş? Çok laf, eşek yükü. Eğer yiyorsa gel al. Lan azdan az, çoktan çok.
Ne bakıyorsunuz yüzüme? Dağıtın orayı. Canlı bir tane sinek bile kalmayacak aşağıda. Gebertin hepsini. Hadi! Bunu sen istedin asker. Ölünüz de işime yarar benim.
Babalar, bu şimdi yediği lafın acısını çıkarmaya çalışacak.
Ama vallahi ne güzel konuştunuz be komutanım. Vallahi biraz içim soğudu.
Aynen gözüm. Benim de, benim de.
Kılıç, gözünüzü dört açın. Her mermiye bileş. Bektaş, duydun mu beni? Her mermiye bileş.
Evelallah komutanım. Bir tane bile sekmeyecek.
Kılıç, hadi bakalım. Kahrol düşman, al sana bombe. Ne demişler? En iyi hevan! Uçan hevan! Şak!
Öyle var komutanım.
İstediğiniz kadar uğraşın. Bende adam çok. Size orayı mezar yapacağım, mezar. Durmasın adamlar hadi. Devam edin. Hadi.
Devam et!